Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Oğlak Burcu'nun niyetine kahvemi içtim, kapattım. Yükseleni ve Ay Burcu, Güneş Burcu, Oğlak olan arkadaşlarımız da izlesinler, dinlesinler lütfen. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güzellikler olsun, güzellikler gelsin hayatınıza. Şöyle bir niyetlenin arkadaşlar, özel açılım yapıyorum. E, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlar için WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgilendiriyoruz. Randevu hakkında bilgilendiriyoruz. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaram. Instagram hesabım falımda ne var alt tire arkadaşlar. Orayı da takip edebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Takip etmek ücretsiz biliyorsunuz. Şöyle bir odaklanın bakalım sevgili oğlaklar, yükseleni ve ay burcu oğlak olan arkadaşlarımız da tabii ki izlesinler, dinlesinler. Öngörülerimi söylüyorum. on yedi Ekim otuz Ekim arası için bakıyorum sizin için arkadaşlar. Evet. Arabayla ilgili, araçla ilgili, belki de aracınız var, satmak isteyeceksiniz. Belki aracınızı yenilemek isteyeceksiniz. Aracınıza dikkat edin lütfen sevgili oğlaklar. Araçla ilgili e, problemler gündemde olabilir. E, on yedi Ekim otuz Ekim arası için bakıyorum. Bir de burada kafanızda böyle bir eşarp gibi böyle bir şey var da e, beni izleyen bey de olabilir, bayan da olabilir, fark etmez. Başınızın açılması gibi düşünün. Eşarbın rüzgara e, yenik düşmesi gibi düşünün. Başınızın açılması gibi. Lütfen tasarruflu olun arkadaşlar. Rica ediyorum sevgili oğlaklar. E, benim karşıt burcumdur ve çok iyi anlaşırım oğlaklarla. E, şöyle söyleyeceğim. Başınızı örtmeye çalışın. Manevi anlamda söylüyorum. Kendinizi bir koruma altına almak zorundasınız. Maddi manevi. Böyle bir açılırsanız eğer bunu kapatmak, bu açığı kapatmak, tamamlamak biraz zor olabilir, zorlanabilirsiniz. Çünkü eşarbınız kafanızdan uçup gidiyor. Ve bir sürü laf, söz, stres gibi dışarıdan gelecek olan e, tepkilere, yorumlara şöyle bir elinizin, elinizle itekliyorsunuz. Beni ilgilendirmiyorsunuz ya da benim için yoksunuz, boşsunuz der gibi bir şeyleri iteleyeceksiniz. Zarar görebileceğiniz insanlar veyahut da yer olarak da olabilir, maddi manevi olabilir. Ee, ne var ise böyle bir elinizle iteliyorsunuz. Ben artık yokum der gibi. Siz onları görmek istemezsiniz, onlar da sizi görmek istemez. Bu bir sınır belirlemek gibi de diyelim biz buna. İnşallah sevgili dostlarım rahatlayacaksınız yapacağınız, e, alacağınız kararlarla birlikte. Evet.
Kalabalık bir topluluk ve kalabalık bir topluluğun sizin evinizde olması, belki bir aile toplantısı, belki de bir mevlüt okutmak, bir cemiyet gibi diye diye diyebilirim. Ya da nasıl diyeyim, bir toplantı gibi. Artık günler de kalmadı, bayanlar günlere de gidemiyoruz ama böyle bir durum, bir kalabalık bir ortam var evinizin içerisinde. Özellikle isminizde Fatsa'nın F'si, Edirne'nin E'si, Niğde'nin N'si, Hatay'ın H'si var ise arkadaşlar, şöyle söyleyeceğim. Hayatınızda yüzünüz o kadar güzel çıkmış ki yüzünüzün güzelliği içinize, içinizin güzelliği dışınıza vurdu denir ya. Aynı böyle bir şey arkadaşlar. Güzellikle alakalı bazı şeyler yapabilirsiniz. Küçük dokunuşlar, küçük değişimler yapabilirsiniz. Böyle bir değişim var. Bir de ağız diş sağlığıyla alakalı da bazı durumlar gündeme gelebilir. Görüntünüzle alakalı bir küçük dokunuşlar yapabilirsiniz. İsminizde bu harfler var ise daha hızlı böyle bir kararlar alabilirsiniz. Ve burada ne olacak, ne bitecek, dişlerinizi sıkıyorsunuz, ben bir şeylere sabrediyorum dediğiniz noktada tatrirevalli vardır ya arkadaşlar, küçükken oynardık parklarda. Aynı böyle bir tatrirevalli'de karşınızda bir kişi var. Belki rakibiniz, belki de zıtlaştığınız biri, belki de kendinizi ifade ettiniz, anlamadı, anlamak istemedi. Tam o tatrevallinin ağır gelen tarafı, yere doğru oturmuşsunuz. Ben güçlüyüm der gibi bir şeyleri birilerinin gözüne gözüne sokabilirsiniz. Kimse kimsenin gözüne bir şey sokmasın ama mecazi anlamda söylüyorum tabii ki. Burada bir güçten bahsediyor. Biriyle belki bir münakaşa ediyorsunuz, haklı gelmek istiyorsunuz, galip gelmek istiyorsunuz. Bunu yaşayacaksınız. Bir de bir fare çıkmış arkadaşlar. Koskocaman bir fare. Fare şimdi e, yiyecek olan yerlerde barınabilir. Bolluğun olduğu yerlerde. Hiçbir şey yoksa e, yani boş bir e, alanda, boş bir depoda ne yapsın fare? İşte burada bir bereketten bahseder aslında. Bereketleneceğiniz bir döneme giriş yapacaksınız. Bir de bir eşya kaybınız var ise, bir hırsızlık olayı yaşadıysanız bununla alakalı belki bir kaybettiğiniz bir şeyi bulabilirsiniz. Bir de bir şeyleri kaybetmemek için lütfen dikkatli olun, olun diye de uyarmak istiyorum. Ve burada dışarıdan bir suyun, öyle bir su akıyor ki dışarıdan gürül gürül eve doğru su akar yolunu bulur arkadaşlar. Çok kaygılısınız bu aralar. Niye bilemiyorum ama çok fazla kaygı barındırıyorsunuz.
Ne yapayım, ne edeyim, bir türlü düzene koyamadım bir şeyleri derken son anda bir şeylerin oluşacağı, dibe vuruşun hızlı çıkışları olur arkadaşlar. Herkes hayatta her şeyi yaşıyoruz. Görmediğimiz bir şey kalmıyor zaten. İnsanoğluysanız, yaşıyorsanız, yaşamda varsanız her şeyi görüyorsunuz. İşte burada e, toprak enerjisi çok fazla fincanınızın içerisinde. Toprak yığınları var. Kapınızın önünde toprak yığınları var. Ya bir inşaat ya bir ev yapımı gibi gibi bir şeyler olacak. Toprak da gücü gösterir aslında. Rabbimin izniyle de bu gücü elde edeceksiniz sevgili oğlaklar. Şimdi hayal kırıklıkları yaşadım, e, stres yapıyorum, gözyaşı döküyorum, kafaya takıyorum. Sadece siz değilsiniz. Bunu yaşayan herkes ve dünyanın durumu belli. Pandemiden sonra zaten insanlar bir türlü dengeyi tutturamadı, tutturamadık yani. Ama biz ne yapıyoruz? Güçleniyoruz. Rüzgarlar karşısında savrulsak bile, savrulsak bile, bakın şöyle göstereceğim. Burada bir karnınız, öyle düşünüyorum. Karnınız, ümit ettikleriniz, beklentileriniz. İki tane evlat mı var? Ya da iki tane problem mi var? Bu konuya eğileceğinizi, bakın burada bir eğiliyorsunuz yere, secde eder gibi. Bir şeylere eğilmek, inanmak, güvenmek, e, dua etmek. Belki de bugün kalkın iki rekat namaz kılın. Dininiz, inancınız neyse saygı duyuyorum. Problem değil. İnancınıza göre duanızı yapın. Lütfen burada iki tane dileğiniz var. Dileklerinize yoğunlaşın. Ve burada bir nun harfinin çıkması, bu da bize rızkı gösterir aslında. Bakın burada bir çatal iğne var. Çatal iğnenin ağzı açık. Bir şeylerin gevşek gittiğini, bir şeyleri sıkılaştırmanız gerektiğini, evin ana kolonu olduğunuzu gösteriyor bize. İşte bu noktada bazı şeyleri çatal iğneyle ne yaparız? Tuttururuz. Birbirine tuttururuz ki açılmasın. Açılmayın sevgili oğlaklar. Özellikle söylüyorum, maddi manevi yönden çok fazla açılmayın, tutumlu olun diye de düşünüyorum, düşünüyorum. Bu benim kendi fikrim. Uyarsınız uymazsınız o sizin bileceğiniz bir iş. Ve burada bir yel yazısı yazılı arkadaşlar. Yel yazısı, bir rüzgarın gelmesi ve birdenbire her şeyin gitmesi elinizden. Bu gidişin dönüşü olacak. Belki eşiniz gitti, belki evlat gitti, belki duygularınız gitti, belki paranız gitti, belki malınız, mülkünüz, belki de sağlığınız. İnşallah bunu böyle bir mıknatıs gibi kendinize çeker gibi, elinizde bir mıknatıs var çünkü tutmuşsunuz. Kendinize doğru çekeceksiniz, çekeceksiniz.
Valla bizim fal İngilizceden bahsediyor. Love yazısı yazılı arkadaşlar. Ben sevmek, sevilmek istiyorum. Huzur istiyorum. Önce sağlık, sonra da varlık diyoruz arkadaşlar. Zaten burada bir iç huzura, duyduğunuz sevgiye, ilgiye kavuşacağınızı da gösteriyor. Ee, bir de şöyle söyleyeceğim. Birileriyle bir anlaşma yapar gibi bir kağıda toplanmış, e, yalnız değilsiniz. Böyle bir kalabalıkla birlikte bir kağıda bir imza atıyorsunuz. Belki de nikah imzası. Belki de bir anlaşma yapacaksınız, iş anlaşması. Belki de bir şeylerin satışı, alımı, satımı gibi gibi olabilir. Ee, bunun için de şöyle söyleyeceğim. Çok bir vakit vermiyor ama yakın bir zamanda özellikle bu ayın sonuna doğru bir önemli gelişme olabilir. Bir haber alabilirsiniz. Böyle bir imzalar atılacak bir yerlere. Ve burada bir de kartlarımızı alalım bakalım. Kartlarımız sevgili oğlaklar için on yedi otuz Ekim arası bakalım ne söyleyecek, ne söyleyecek. Evet. Önünüze seçenekler sunulabilir sevgili oğlaklar. Seçenekler. Ee, bir teklif alabilirsiniz. Ee, seçenekleriniz olabilir. Hani doğru karar mıdır, yanlış karar mıdır? Böyle bir şeye düşebilirsiniz. Hani nasıl diyeyim, e, muallakta kalabilirsiniz. Ne yapayım, ne edeyim gibi. Ama sonsuza kadar yetecek çok güzel şanslar geçecek elinize. Hayaller kurun. Hayalleriniz hiç bitmesin inşallah. Hayalleriniz olsun. Ve burada kırıldığım çok yerler var. Kırıldım yani. Ben üzüldüm. Duygularım paramparça oldu ama arkamda güveneceğim evlatlarım var. Ya da arkamda güveneceğim, e, mesleğim var. E, malım var, mülküm var, sağlığım var. Önemli olan da sağlıktır zaten. Ve burada güveneceğiniz, e, dallara takılın. Kaybettiklerinize değil. Kaybettiklerinize takılırsanız böyle gözünüz kapalı beklersiniz. Kendinize güveniyorsunuz. Bazı insanlar musalla taşına yatmış gitmiş de olabilir. Vefatler, ayrılıklar, para kayıpları, her şey yaşamış olabilirsiniz. Lütfen büyük konuşmayın. Sorumluluk sahibi bir insansınız. Dileklerinizi, niyetlerinizi güzel güzel dileyin. Benim günlük burçlarımı da kaçırmayın lütfen. E, günlük fallarımı da kaçırmayın lütfen, burçlarımı diyorum. E, çok affedersiniz. Lütfen orada da <coughs> pardon, kendinizden bir şeyler bulabilirsiniz. Burada bir şeyin kutlaması var. Bir satışın kutlaması mı? Bir doğumun kutlaması mı? Bir bebek haberi mi? Bir eğitimle alakalı bir durum mu? Böyle bir kutlama yaşayacaksınız inşallah. Bakalım güzel güzel kutlamalar yapınca da, e, nasıl diyeyim, yeni bir mevsime geçmek, yeni bir baharı yaşamak, e, yeni bir güne başlamak kadar mutlu olacaksınız ve şükür enerjisine geçeceksiniz. Ben birçok sorunu aynı anda çözebiliyorum diyorsunuz. Çözebiliyorum derken de Ee, öyle sorumluluklar size ağır geliyor ki belli bir saatten sonra artık bu vücut ağrılarına, sağlıkla alakalı sınava başlıyorsunuz. Sağlığınızı sınan, sağlığınızla sınanıyorsunuz. İşte burada lütfen yavaş hareket edin. Biz sorumluluğu almak, sorumlulukları almak, aile içinde paylaşmak güzel bir şey. Ama şimdi her şeyi aynı anda başarabilelim diyorsanız hem cam kenarı hem şoför arkası olmuyor arkadaşlar. Lütfen dileklerinizi bile sıraya koyun. Her şeyi hemen istiyoruz. İnsanoğluyuz, isteriz. Ama burada bazı şeyleri sıkı tutmak, kavileştirmek, e, problemler var ise konuşarak halletmeye çalışmak, yeni yıla da bazı problemleri çözerek gireceksiniz. Ve burada artık umurumda değilsiniz diyeceksiniz. Birilerine bir tepki vereceksiniz. Enerjiniz değişiyor sevgili oğlaklar. İlişkinizde enerjiniz değişebilir. İşinizle alakalı A planından B planına geçersiniz. B'den C'ye geçersiniz. Kime ne? Hayat sizin hayatınız. Önemli olan başarıya odaklanmak. Burada da başarıya odaklısınız Rabbimin izniyle. Geçmişe takılı kalıyorsunuz. Hayallerim, ümitlerim vardı ya da bir şeyler vardı, kaybettim. Hepimiz kaybettik. Hepimiz aynı yollardan geçtik. Aynı suları içtik sevgili dostlarım. İşte burada artık çantamı omzuma aldım. Bana ait olan bir şeyler benimdir. Benim param, benim duygularım, benim karakterim diyerek bir yola çıkış var burada. Yeni bir yola çıkacaksınız. Çıktığınız yol Rabbim size güzellikleri, iyi insanları getirsin. Çünkü siz çok zeki, çok meraklı, her şeyi böyle hemen pat diye konuşmayan ketum oğlaklar. Siz burada şöyle söyleyeyim, duygusal anlamda coşkulu bir döneme giriyorsunuz. Enerjinizin yükseldiği harika bir dönem. Temiz sulara dalacaksınız. Yani belki bir işe gireceksiniz. Belki bir yatırım yapacaksınız. Yatırım, girişim, para, finans, cesaretle bir evlilik, cesaretle bir arkadaşlığın başlaması gibi gibi inşallah sevgili dostlarım burada güzellikleri de yaşayacaksınız, yaşayacaksınız. Ben nasıl insanların içine düştüm? Ee, ne biçim insanlar yaşamayı bilmiyorlar, yaşam kaliteleri sıfır ya da e, cimriler, ne sevgilerini görüyorum, ne paralarını görüyorum, ne ilgilerini görüyorum. Birilerini yargılıyor olabilirsiniz. Ama önemli olan e, sizin duruşunuzdur. Kendi hayatınızda öyle bir düzenleme getireceksiniz ki benim olan benimdir. Sevgim, duygum, param, neyiniz varsa. Lütfen sahiplenin. Bir şeyleri sahiplenin. Size olan bir şey, size ait olan bir şeyleri birilerine kaptırmayın. Hata üzerine hata yapmayın.
Ve burada benim duvarım yıkıldı. Belki evinizin reisini kaybettiniz. Belki hanımını kaybettiniz. Belki anne babayı kaybettiniz. Bir şeyler oldu. Bir şeyler oldu. Ama merak etmeyin ki siz iletişim diliyle, o tatlı dilinizle, e, zekiliğinizle bir şeyleri sonuca ulaştırabilirsiniz. Hayallerim var, hedeflerim var ama ne olur dediğiniz noktada bakalım ne olacak? Çünkü eğitime de çok önem verir oğlaklar. Eğitimli olurlar genelde. Şimdi prof olmamıza gerek yok ama alaylı olmak, hayata dair bir şeyleri deneyimlemek, sorgulamak e, oğlağa aittir. Yani sorgulamayı çok iyi bilir. O görmez, bakmaz, görür. Bazı şeyleri görür. Hissiyatı da çok kuvvetlidir. Haberci rüyaları da çok fazladır, çok fazladır. Evet. Bir malın el değiştirmesi, bir paranın el değiştirmesi var arkadaşlar. Burada bir elden ele geçen bir paralar var. İnşallah güzel güzel paralarınız gelsin, malınız mülkünüz sizin olsun, yediğiniz içtiğiniz sizin olsun. Mutluluklarınızı bana yazın lütfen. Ben ev istiyorum, ben araba istiyorum mu diyorsunuz? Bir anahtar var bakın arkadaşlar. Üzülüyorsunuz siz. Belki bir evinizi kaybettiniz, arabanızı kaybettiniz, satmak zorunda kaldınız. Merak etmeyin. Şöyle söyleyeyim, çok önemli gelişmeler olacak anahtarla ilgili. Şu kafayı kaldırıp bir karşıya bakın bakalım. Neden bu kadar üzgünsünüz? Neden bu kadar kaygılanıyorsunuz? Kaygılandıkça kaygı içine çekilirsiniz. Lütfen çekilmeyin ve burada belki iki tane dostunuz, belki iki tane kızınız, belki bilmiyorum kardeşiniz, bunlarla bir mutluluk, bir şeyi kutlayacaksınız. Gökyüzü mor, yıldızlar çok güzel, bembeyaz giyinmişsiniz. Bu da rahata, feraha ulaşmayı gösterir. Mor huzuru ve parayı gösterir. E, dilekleriniz hep bu yönde olabilir. İnşallah bu dileklerinizi e, kabul, dilekleriniz kabul olur, dualarınıza icabet edilir diye hep beraber dua edelim. Ve burada kariyer, meslek, ayağımı kaydırmaya çalışan birileri var. Ben derlenip toparlanmalıyım, kendime gelmeliyim, ne oluyor bana diyebilirsiniz. Bakın hep tepenizde e, bir güneşin, bir ışığın parlaması, bir ışıltı, böyle bir kendinizde bir değişim, auranızla alakalı gittiğiniz yerde çok dikkat çekiyorsunuz sevgili oğlaklar. Ve finansal anlamda da e, kendi yararıma olan her şeyi kabul ediyorum diyeceksiniz. Elinizde mum yanıyor, kendi yolumu kendim bulabiliyorum. Bakın bir sandalyede oturuyorsunuz, iki bacaklı sandalye insanı düşürür.
Ama üçüncü bacak sizsiniz. Kendi bacaklarınızı sandalye bacağı gibi kullanıyorsunuz. Kendi düzeninizi kendiniz sağlayacak dengeyi bulacaksınız, bulacaksınız. Ve burada güçlü Aslan Burcu biriyle e, yaşayacak olabilirsiniz. Hayatınıza Aslan Burcu'ndan güçlü, yolunuzu bahtınızı önünüzü açacak Aslan Burcu bir erkekle devam edebilirsiniz arkadaşlar. Ya da Aslan e, karakterinde e, güçlü ve zorlu bir beyefendiyle yaşıyor da olabilirsiniz. E, ama şöyle söyleyeyim, önünüzde yürüyor ve o kadar güçlü bir karakter, o kadar güçlü bir yapı ki arkadaşlar, siz ancak destek görürsünüz, zarar görmezsiniz. Aslan Burcu'ndan birine bu aralar güvenebilirsiniz. Ee, onu gösteriyor sevgili dostlarım. Ve burada bazen kafanız bulanıyor gibi. Yani bir şeyler bulanıyor. Kafamda, zihnimde çok düşünmekten kaynaklı da bir şey olabilir bu arkadaşlar. İşte bu noktada şöyle söyleyeceğim. Kafanızı karıştırmayın. Deniz yıldızları önünüzde, balıklar önünüzde. Nasibiniz zorlanmadan gelecek zaten. Sevgili oğlaklar, çok fazla üzülüp takılıp şey yapmayın. Sıkıntıya sokmayın kendinizi. Çünkü boynunuzda balıklı bir kolye var. Arkanızdaki deniz çok güzel. E, önünüzdeki su çok güzel. Ama siz önünüzdeki tası bulandırıyorsunuz. Yani kafanızı bulandıracak her şeyi düşünüyorsunuz. Aman bazen boş verin arkadaşlar. Yani bulandırdık bulandırdık bir şey olmadı. Faydasını görmedik. Şöyle söyleyeceğim. Su enerjisi çok fazla falınızda. Harikasınız. Harikasınız. Ve burada Nuh'un gemisine binmek gibi düşünün. Mecazi anlamda söylüyorum. Ee, bir kurtuluşa ermek. Havada geminin uçması kolay mıdır? Böyle bir şey olabilir mi? Hayır. Ama siz üçlü bir vakitte hayalini kurduğunuz bir şeye ulaşacaksınız. Hani mümkün değil, mümkün değil böyle bir şey yaşamam, olmaz, olabilitesi yok, sıfır dediğiniz noktada üç vakit gösteriyor. üç gün, üç hafta, üç ay. Ve bunu yaşayacaksınız. Rabbim de güzellikleri yaşatsın. İnşallah hayatınıza gelsin. Çünkü siz toplanıp bir gemiye biniyorsunuz. Aynı gemide yol almak demek, aynı hedefe gitmeyi düşünmek demek. Birileriyle aynı hedefe ulaşmayı istiyorsunuz. İnşallah o hedefinizi on ikiden vurursunuz sevgili oğlaklar. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sevgili dostlarım, Kasım ayına başlayacağım. Ee, yazıyorsunuz bana nerede Kasım ayı burçları diye. Onlara da geçiş yapacağız. Günlük, e, günlük fal bakıyorum biliyorsunuz. Her gün izleyenin niyetine, kolektifin niyetine. Onları da lütfen kaçırmayın. Beğenip takip ederseniz, abone olursanız e, kanalıma çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.